Kızlar, yarışmayı başlatıyorum. Yarışmamız şu şekilde. Elif Sena ile ilgili Rüya'ya bir soru soracağım. Mesela en sevdiği cips diyeceğim, tamam mı?
Amca.
Bir dakika, bir dakika. Efendim? Ne diyeyim? Tamam anneciğim. Şimdi soruyu soracağım. Atıyorum Elif Sena'nın en sevdiği cips diyeceğim, tamam mı? Burada dürüstlüğünüze güvenerek soruları önden sormuyorum. Sonrasında Rüya buna cevap verecek. Verdiği cevap eğer doğruysa fiziksel özelliklerimizi görüyoruz anneciğim.
Bence fiziksel özelliklerim.
Bu birazcık mantıksız olur.
Yani
Eğer doğru derse Elif Sena, Rüya bir şey yemiyor. Ama eğer yanlışsa Rüya acı cips yiyor. Ve tam tersi.
hayır, tam tersi değil mi?
Tam tersi olduğunu Elif Sena'ya Rüya ile ilgili soracağım. Rüya ile ilgili Rüya eğer doğru benim en sevdiğim cips çeşidi bu derse Elif Sena yemiyor. Ama eğer hayır Elif Sena ben şu cipsi daha çok seviyorum dersen o zaman Elif Sena yiyor. Ya bu konuda eminim dürüstlüğünüze. Başlıyorum, hazır mısınız? Bakalım kim daha çok cips yiyecek, kim daha iyi tanıyor birbirini. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Gelsene yanıma. Allah cipsten aldı bir tane de. Sen buraya al gel. Paketi al gel buraya otur gel. Gel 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 otur aferin. Al bakalım cipsi de. Allah düştün sandım be. Kendin yapmışsın. Şimdi ilk soru geliyor. Önce sana mı sorayım Elif Sena? Tamam. Rüya'nın en sevdiği, o kadar cips dedik soralım bari. En sevdiği cips.
Bu acı
Dıdıdıdın dıdın. Ne düşün?
Ruffles.
Ruffles. Doğru mu?
Doritos.
Dın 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 dın. Ben diyecektim yeşil Doritos. Elif Sena sana cips yolu. <laughs> Acı. Şimdi yeni soru Rüya'ya gel.
Ben bir tane
Aynı soru Rüya için şu anda. Elif Sena'nın en sevdiği cipsi tahmin et bakalım. Söylemek yok sakın. Tüyo da verme. Düşün düşün düşün.
Cherry cips.
Pringles mı acaba? Attım tamamen.
Lay's.
Lay's mi diyorsun? Sana Ruffles dediyse en yakınlarına gezin. Çok mantıklı. Doğru mu Elif Sena?
Patos.
Patos mu?
Evet.
Eyvah Rüya, sana da acı cips geldi.
Hala yanıyorum.
Allah, acı cips geliyor.
Hadi ya, hadi yaparsın. Ama çok acı.
Sırada yeni soru geliyor hazırsanız. Elif Sena, Rüya'nın en sevdiği renk nedir?
Mor. Doğru.
Doğru mu?
<laughs>
Allah! Şimdi sen bileceksin. Elif Sena'nın lila mor sayılır aynen.
Lila ama ben okey diyorum.
Peki Rüya, Elif Sena'nın en sevdiği renk hangisi?
Yeşil. Doğru.
Aa, aferin size, birbirinizi tanıyorsunuz. Peki Elif Sena, Rüya'nın en sevdiği yemek.
Tavuk ve pilav.
Bilmiyorum.
Hop üstüne tavuklar. Onu seviyorum.
Tavuklu pilav mı diyorsun sen?
Tavukun pilavını.
Tamam. Evet Elif Sena söyle cevabı. Rüzgardan biraz tüy almış olabilirsin ama bunun doğruluğundan dın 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 emin değiliz.
Çıtır tavuk.
Çıtır tavuk.
Doğru mu?
Doğru mu Rüya?
Makarna bence. Dın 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 dın.
Aa ne?
Neydi? Ben hepsini çok seviyorum.
Ya hayır olmaz, birini seçmen lazım.
Tamam, birini seçiyorum.
Çıtır, çıtır tavuk ve pilavı seviyorsan Elif Sena.
Gerçekten çıtır tavuk ve pilavı çok seviyorum.
O zaman Elif Sena cipsten yemiyor.
Yemiyor.
Sıra Rüya'da. Rüya, Elif Sena'nın en sevdiği yemek nedir sence?
Ama annem niye?
Hadi Rüya, bekliyoruz. Düşün düşün düşün.
Sarma mı?
Sarma olabilir mi? Sarma mı Elif Sena?
Çıtır tavuk.
Çıtır tavuk geldi bir adet daha. Bilemeyen Rüya cipsin dibini boyluyor.
Acaba yapayım.
<laughs> Arkadaş desteği geldi burada yanan Rüya'ya. Ağzından alev çıkıyor resmen. Peki Elif Sena, Rüya'nın en sevdiği içecek nedir? Söyle bakalım.
Soruyu tekrar alabilir miyim?
Rüya'nın en sevdiği içecek. Su mu, kola mı, ayran mı, çay mı, kahve, sütlü kahve mi?
Astımı.
Ice tea mi?
Son kararım sütlü kahve. Dın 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 dın.
Kendi kendine burada şey veren birisi var. <laughs> Gerilim. Evet, cevabı alalım.
Dın dın.
Sütlü kahve mi?
İki tane var ama benim.
Söyle bakalım.
Bir tanesini söyle. Üç tane pardon.
Oo, 5 tane içecek saydım zaten, 5'ini de seviyorum de.
Ama üçünü al.
Birini seçeceksin şu anda.
Üçünü.
Birini seçeceksin.
Çay. <laughs>
Kahve gazoz. <laughs>
Çay, sütlü kahve.
Tamam, sütlü kahve var.
Ve milkshake.
Su. O milkshake var bir de. Allah. Birini seçeceksin o zaman aralarından.
Milkshake.
Dan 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 dan.
Çay.
Çay dedi. Ve Elif Sena cipsi boyluyor. Dın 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 dın. Evet, sıra Rüya'da. Rüya, sence Elif Sena'nın en sevdiği içecek ne? Bence çok basit bu. Az önce yemekte ne içti?
Su.
Cevabı alalım. Su mu?
Sütlü kahve. Ama sen bana söyledin.
Sütlü kahve diyor. Benim yüzümden oldu. Cipsi ben yemek zorunda. Hayır ya, ben yarışmacı mıyım?
Ama ben sütlü kahve.
Ama sen yarışmacı.
Ama anne sen söyledin.
Ama yarışmacı. Tamam o zaman Rüzgar, bu senin anneciğim.
Az önce ne içti onu söyle diye.
Bak Rüzgar. Evet, bana o mantıklı gelmişti. Sütlü kahveyi düşünemedim, haklısın.
Ben sütlü kahve diyecektim. Sen de ye Başak teyze.
Ben mi? Ya bana çok acı geliyor. Hayır. Hayır Rüya. <laughs> Hayır, yemek istemiyorum Rüya. Çok acı Rüya, ne olur. Rüya ne olur yapma.
İyi, bu da benden kıyak olsun.
Teşekkür ederim.
Bana da ye.
Aa, Rüzgar dur. Rüzgar. Hayır. Aa.
Git.
Rüzgar.
Bu çok acı.
Gerçekten acı. Allah yandım.
Bu da sana ceza.
Yarışma bitti. Ben yandım. Of, yanıyorum.
Hadi bir tane daha sor.
Bir şey yapın. Bir şey yapın, yanıyorum. Aa, yandım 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 Aa!
Al portakal suyu. Anne.
Kızım çadırımız Altınoluk'ta diyorum.
Ama bir helikopter olarak bir çadır.
Neyini anlamıyorsunuz? Çadır Altınoluk'ta, ne yapayım anne? Nasıl bulayım çadır?
Tamam dedik, sandalyelerle çadır yapalım. Bana ne bana ne çadır yapalım.
Sandalyeler. Rüya olmaz mı?
Ay,
Ne dersin?
olur.
Başın döndü değil mi şu anda senin?
Evet.
Tamam sen 5 dakika... Allah bir baş dönmesi de bura.
Bayılıyorum. Anne dur dur dur.
Tamam 5 dakika uzanın, baş dönmeniz geçtikten sonra gidelim.
Benimki geçti.
Sen emin misin? Tut elimi tut. İyisin ve emin misin?
Ah.
Başın dönüyor Rüzgar.
Ben iyiyim ve eminim.
Emin misin? Dümdüz yürü bakalım, çıkabilecek misin odadan? Vallahi dönmüyor başı. Şaka gibi. Sen yürüyebilir misin?
Ben.
Rüzgar bayıldı galiba.
İstiyorsan sen.
Gel. Bayıldı mı acaba?
<laughs>
Hadi koşun, çadır yapma zamanı. Evet başlıyor. Aa. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Sen de mi kebap düşünüyorsun?
<laughs> Rüya yemin ederim giderek bana benziyorsun. Vallahi şu anda bir kebap olsa asla hayır demezdim. Kebaba her zaman evet. Ama şu an düşündüğüm şey başka bir şey. Çadırla ilgili. Bizim kaç sandalyemiz var? 1, 2, 3 ve 4. Bizim çadırımız çok saçma olmaz mı? Çünkü bu bir bench ve bununla çadır kuramayız. Yani böyle bir çadır olur. O da çok saçma değil mi sence?
Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Bunları dümdüz koyalım.
Benim aklıma daha güzel fikir geldi. Masayı ters çevirelim.
Masa ne alakalı? Park yatağı.
Aa! Rüya süper fikir. Gidelim park yatağı ters çevirelim. Koş Rüzgar. Koş koş koş.
Ben park yatağı.
Senin de mi gelmişti aklına park yatağı ters çevirmek?
Evet, ben de
Tamam peki. Peki bir şey söyleyeceğim. Süslemeye sen de yardım eder misin?
Hayır.
Peki sen bilirsin. Üstünün peki çarşafını sen karar vermek ister misin ne renk olsun? Gel birlikte bakalım.
Evet.
Hadi gel. Önce evet bunları çıkartalım. Buraya koyalım mı geçici olarak? Ben çarşafı da getirdim. Çıkarın çıkarın. Şunu da. Bunu da sen at anneciğim.
Şu içindeki iki yastık koyuyorum.
Onlar kalsın mı?
Ve şu yorgan kalsın, orada oynarız.
Rüya, benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Senin odanda ışık var ya. O ışığı da buna getirip koyalım mı içine?
Tamam, ben alırım.
Çok güzel oldu. Dur bakalım yanıyor mu ışık? Bir sıkıntı yaşamayalım. Hoppa bakayım. Vallahi çok güzel oldu. Gece olduğunda özellikle çok güzel olacak. Bakalım sürprizimi beğenecekler mi? Şöyle bunu kapatalım ve sürprizi hazırlayalım. Rüya ile Rüzgar'ı gideyim çağırayım. Çok eğlenecekler. Rüya, Rüzgar. Gelin çadır.
Şimdi size küçük bir sürprizim var, tamam mı? Önce sürpriz için ışıkları kapatmam lazım.
Ne oldu?
Şşt.
Led ışık mı?
Gelin bakalım buraya. Gelin. Gelin. Hop, gir bakalım içeri.
Ben şunu açarım.
Ya Rüzgar, sen gördün mü onu?
Gördüm, o kapıdan baktım.
Ya. Hadi aç bakalım. Gir içeri. Rüzgar koş sen de gir gir gir, koş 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 koş. Hadi gir. Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Peki bir şey söyleyeceğim. Işıklar yeterince aydınlatmıyor sanki, değil mi?
Evet.
Pillerini de değiştireyim onların. Sonra çadırınızda ihtiyacınız olan başka bir şey var mı?
Ben yorgan. Biliyorum.
Ne?
Yorgan.
Yorgan başka.
Yemek anne.
Yemek tamam. Başka bir şeyimiz yoksa?
Ekmek. Komşu.
Komşu mu? Komşu ne yapacaksın anneciğim? Vallahi bakayım ama ışıklar çok güzel bir hava verdi.
Sen de bizim komşumuz olsan.
Sağ ol anneciğim, teşekkür ediyorum. Ben gideyim mutfağıma, işime bakayım. Siz de çadırınızda gelin birazcık patlamış mısır falan yapalım. Ondan sonra gelelim burada lezzetli lezzetli yiyelim, ister misin?
Ama sen sığmazsın ki.
Ne?
Sığmazsın.
Evet, ben burada otururum, siz orada olmaz mı?
Evet ne olur.
Arkadaşlar çadırımız nasıl oldu?
Arabam
Bir de Rüzgar ve şarkıları. Rüya, 24 saati burada geçirmek ister misin?
Evet.
Rüzgar, sen burada bir gün geçirebilir misin?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar sizce çadırımız nasıl oldu? Yorumlarınızı yazın. Bir de burada 24 saat geçirebilir miyiz sizce?
Arkadaşlar.
Yorumlarınızı yazın.
Sıkıştık ama.
Vallahi biraz sıkışık ama yapacak bir şey yok.
Aa saçım.